Pavitra Rishta.
Pekala, sorun ne? Bana söylemek istediğin şeyi merak ettim.
Evet. Sana söylemek istediğim bir şey var. Ama beni yanlış anlamanı istemiyorum. Bak, bugüne kadar sana hiçbir şey sormadım. Ama bugün sana bir şey soracağım. Umarım bana doğru cevabı verirsin. İnan bana, vereceğin cevaptan sonra hayatından çıkıp gideceğim.
Ne saçmalıyorsun Madhuri? Bak, hayatımdan çıkıp gitmene gerek yok. Ben her zaman yanındayım. Hayatım boyunca benimlesin.
Bunu biliyorum. Sana güveniyorum ama hayatını yaşamana engel olmak istemiyorum. Bu nedenle de bundan böyle hayatından çıkmaya, yani gitmeye karar verdim. Ama hayatından çıkmadan önce bir isteğim olacak. Lütfen beni geri çevirme.
Peki benden ne istiyorsun?
Darmeş, bizim bir çocuğumuz olsun istiyorum.
Ne demek oluyor bu? Bana kalırsa düşünmeden konuşuyorsun.
Bunu iyice düşündükten sonra söyledim. Bir çocuğumuz daha olsun istiyorum.
Madhuri, bu imkansız. Vaşeli'ye bir kez daha ihanet edemem. Bir kez hata yaptım. Aynı hatayı bir kez daha yapamam.
Ama kendim için değil, Varun için istiyorum.
Nasıl yani? Varun için mi?
Evet. Varun'u doktora götürdüm. Bana Varun tedavi edilebilir dedi. Evet Darmeş, Varun iyileşebilirmiş. Ancak kemik iliği nakli gerekiyormuş. Ve bunun olabilmesi için iliğin kendi kardeşinden alınması gerekiyormuş.
Tanrı çocuğumuzu kurtarabilmek için bize bir şans verdi. Ben bu şansı kaybetmek istemiyorum. Lütfen. Lütfen bunu reddetme. Lütfen. Benim için değil, çocuğumuz için kabul et. O bizim çocuğumuz. İnan bana, bir daha asla hayatına girmeyeceğim. Sonsuza dek çıkacağım. Ama ne olur çocuğumuz ve onun geleceği için bunu kabul et. <laughs> Ne olur çocuğumuzu kurtar. Darmeş, bir çocuğumuz daha olsun.
Efendim, lütfen arabanızı çekin.
Tamam, gidiyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Madhuri yanlış bir şey istemiyor. Bir anne olarak bunu istemekte hakkı var. Ama benim için kolay değil. Vaishali ile evliyken Madhuri ve Varun'un sorumluluğunu almak tehlikeli. Bir çocuk daha istiyor. Hayır.
Varun tedavi olabilir. Ama kemik iliği nakli olmalıymış. Ama iyileşmesi için iliğin kendi kardeşinden olması gerekiyor.
Bir sorun mu var? Arabayı hala çekmediniz.
Aa evet, hemen gidiyorum.
Acele edin.
Mutlaka işi çıkmıştır. Onu rahatsız etmeyeceğim. İşi bitince beni arar. Alo Darmeş, neredesin? Saatten haberin var mı?
Üzgünüm Vaşali ama bugün gelebileceğimi sanmıyorum.
Neden?
Ofiste çok işim var. İş hiç bitmiyor. O kadar çok iş var ki bu gece bitirmem gerek. Çok önemli işler ve sorumluluğu bir başkasına veremem. Sen yemeğini ye ve yat. Ben yarın sabah gelirim.
Darmeş, önemli bir şey söylemem lazım.
Vaşali lütfen.
Tamam. Sabah gelince konuşuruz o zaman.
Görüşürüz.
Orada. Arçu.
Anne?
Otursana. Baba sen de otur.
Tamam.
Al. Ben su getireyim.
Gerek yok. Gel sen de otur.
Arço, sen ve Manav olmadan evimizde duramıyoruz. O evde her şey bana seni hatırlatıyor. İkinizi de çok özleyince buraya geldik.
Evet kızım. 2 gün zar zor dayandık. Ama bugün artık dayanamadık ve seni görmeye geldik.
Ama baba, sana adresi kim verdi?
Manav'ı aradım kızım. Bana adresi o verdi.
Bak, seni zorlamak gibi bir niyetim yok. Ama tüm yanlış anlamalar ortadan kalktı. Bunu Manav'ın yapmadığı kesin. Yani demek istediğim, neden artık eve geri dönmüyorsunuz?
Evet.
Hayır anne. Artık o eve dönemeyiz. Daha önceki gelişimizde çaresizliktendi. Büyük bir hataydı. Bu hatayı bir daha yapmayacağız.
Ama kızım...
Hayır baba, bilmiyorsunuz. Bir hırsız olarak adının lekelenmesi Manav'ı çok kırdı. Manav hayatta her şeye katlanır. Ama iftiraya asla. Ayrıca anne, eğer bir daha böyle bir şey olursa ya Manav buna dayanamaz. İşte o an ölür. Hem anne, bana her zaman yerin kocanın evi derdin. Manav'la evimiz neresi olursa olsun ben çok mutlu olurum. Ben çok mutluyum. Burada mutluyum. Bana bu küçük evi Manav verdi anne. Artık burası ikimizin evi oldu. Hem Manav'ın benim için koca bir dünya kuracağından eminim. Burası onunla bizim dünyamız anne.
Kızım, ikimiz de mutlu olmanızı gerçekten çok istiyoruz. Madem böyle mutlusunuz, tamam öyleyse. Ama annenle babanı sakın unutma. Ne zaman istersen eve gelebilirsin Archana. Bir bahane uydurup mutlaka gel.
Archu'nun mutluluğunu elinden almak için çok uğraştılar. Ama onu mutlu görünce ben de çok mutlu oluyorum.
Haklısın Soluçana. İstediğimiz de buydu. Birçok zorluktan sonra Manav kendi evini tuttu. Bunun yanı sıra evine bakacak her türlü imkana da sahip.
Evet. İkisi de yeni bir hayata başladı. Bunu görmek beni çok mutlu etti.
Anne, ikiniz de Archu'yla görüştünüz mü?
Evet. Yani babanla birlikte evine gittik.
Peki nasıldı?
Mutluydu. Çok mutluydu. Kendi evinde olması onu gerçekten mutlu etmişti. Vinod, gidip sen de onunla konuşmalısın.
Hayır anne. O benimle görüşmek istemez. Benimle konuşmaz da. Çünkü ben kocasına çok ağır iftirada bulundum anne. Beni asla affetmeyecek.
Vinod, kız kardeşini tanıyorsun. Gidip ikisinden de özür dilemelisin. Mutlaka affedeceklerdir. Yoksa bir daha telafisi olmaz. Onların tabiatında nefret diye bir şey yok. Hayatlarında sevgi olmadan yaşayamazlar. Ama kimse bunu anlamak istemedi.
Anne, eve dönmelerini istediniz mi?
Bunu söyledik oğlum. Ama maalesef eve dönmek istemiyorlar. Hem kendi dünyalarında mutlular. Onları görmek için onların dünyasına gitmeliyiz. Çünkü buraya dönmeleri kesinlikle imkansız.
Archana.
Manav geldin demek. Sen üzerini değiştir, ben yemeği hazırlayayım.
Archana, ben yiyecek bir şeyler aldım.
Öyle mi? Ama çok güzel yemekler yapmıştım. Bana güzel bir ev verdin. Sana hiç yemek yapmaz mıyım? Bundan böyle dışarıdan yemek getirme.
Özür dilerim Archana, ben...
Üzerini değiş. Ben de bu arada yemeğimizi hazırlayayım, tamam mı?
Tamam.
Annemle babam geldi.
Biliyorum. Babam beni arayıp bize gelmek istediklerini söylemişti. Nasıllardı?
Çok iyi.
Ne dediler?
Annem bizi çok özlemiş. Bizden eve tekrar dönmemizi istediler.
Sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Tabii ki kabul etmedim.
Birkaç günlüğüne eve gidebilirsin.
Manav, saçmalıyorsun. Sen bana bir ev verdin. Neden başka yerde kalayım ki? Yapma Manav.
Hayır, ben öyle demek istemedim.
Demek istediğini anladım ben Manav. Ama sen Archana'nı anlamamışsın.
Ben Archana'mı çok iyi tanıyorum ve hemen affedeceğini biliyorum. Bir hata yaptığımda beni affedersin, değil mi? Lütfen. Özür dilerim.
Yine şımardın galiba. Yemeğini ye.
Beni affettin mi?
Manav, yemeğini ye.
Ne oldu? İşe gitmedin mi?
Hayır.
Neden?
Canım işe gitmek istemedi.
Öyle mi?
Evet.
Seninle ilgili her sorunun çözümü bende var. Niye yalan söylüyorsun? Evet, sorun ne?
Madem sordun, işten ayrılmam gerektiğini düşünüyorum.
Ne?
Demek istediğim, evde bana daha çok ihtiyaç var. Babanın sağlığı, evin diğer işleri, hepsiyle başa çıkmak çok zor olacak. Annenin dediğine göre hizmetçi 7/24 çalışıyormuş Satish. Bu nedenle de işe gitmek istemiyorum.
Bak Varşa, Bunun için işten ayrılmana gerek yok. Gerek ailevi sorumluluklar gerekse babamın sağlığı, ikimizin üstesinden geleceğimiz şeyler. Bence böyle şeyler için işten taviz vermek yanlış. Varşa, sen dişinle tırnağınla hep çalışarak bugünkü konumuna geldin. Sonuçta işinde yükseldin ve bir kariyerin oldu. Şimdi böyle sebeplerle başa dönersen bunun ne anlamı olur ki? Yani bana kalırsa işine devam etmelisin.
Çok teşekkür ederim. Uzun zamandır kafam karışıktı ve sen bunu giderdin. Senin gibi bilge bir kocam olduğu için çok şanslıyım. Ben ciddiyim.
Sevindim. Gülünce harika oluyorsun. Bir süredir gülüşünü bir yerde unuttuğunu sanıyordum doğrusu.
Bu arada Satish, son günlerde ofisteki iş yükü arttı mı?
Hı? Hayır, artmadı. Neden?
Dinle. Vaşeli beni aramıştı. Bana Darmeş'in bütün gece çalıştığını, eve gitmediğini söyledi.
Bundan emin misin?
Hatta oldukça endişeliydi.
Ama Darmeş dün gece iş yerinde değildi. Bugün sabah da gelmedi. Çok tuhaf. Vaşali'ye yalan söylemiş. Neler oluyor böyle?
Sonunda. Eve dönebildin. Ben de seni arayacaktım. Dün gece çok çalıştın. Dinlenmek için zamanın var mı?
Ben üzerimi değiştireyim.
Peki tamam. Sana kahvaltı hazırlayayım. Tamam mı?
Bir çocuğumuz daha olsun istiyorum. Varun iyileşebilir ama kemik iliği nakli gerekli. Bunu ancak kardeşinden alabilir. Bu onun için son şans. Ama bunun için kemik iliği nakli yapılmalı. Bu şansı kaybetmek istemiyorum. Bir çocuğumuz daha olsun istiyorum. İliği ancak kardeşinden alabilir.
Darmeş? Ne çabuk banyo yaptın. Pekala, söyle bakalım. Bütün gece çalışacak kadar önemli olan işin neydi?
Vaşali, bu işle ilgili bir şey. Sen anlamazsın.
Haklısın. Başka bir gün olsaydı sana bu kadar soru sormazdım. Ama dün biraz özel bir gündü.
Neden? Neden özel bir gündü?
Hatırlıyor musun, dün sana konuşmak istediğimi söylemiştim.
Vaşali, dünden beri hep konuşmak istediğini söyledin. Nedir? Anlatır mısın?
Darmeş, artık sorumluluklar arttı. Demek istediğim hep iki kişi olmayacağız.
Evet.
Yani ailemize yeni bir üye daha geliyor. Hamileyim. Yani baba oluyorsun. Hamileyim.
Bir çocuğumuz daha olsun istiyorum.
Baba olacaksın.
Varun iyileşebilir. Ama bunun için kemik iliği nakli gerekiyor.
Hamileyim.
<laughs> Vaşali, şu an o kadar mutluyum ki sana bunu anlatamam. Tanrım. Ben baba oluyorum Vaşali. Vaşali.
Dur, ne yapıyorsun? Ya düşersem?
Düşmene izin vermezdim. Vaşali, artık yalnız değiliz. Bu dünyaya bir prens gelecek.
Evet, ama prensi ben taşıyorum. Ya tek başıma olup da düşseydim?
Hayır.
Darmeş.
<laughs> Otur şuraya. Vaşali, saçmalama lütfen. Önce seni eşim olarak sevdim. Şimdi de çocuğumun annesi olarak. Vaşali, ben çok mutluyum. <laughs> Vaşali, bu mutluluğun tek sebebi sensin hayatım. Bana dünyanın en büyük mutluluğunu verdin. Karşılığında ise sana bir şey vereceğim. Söyle, ne istiyorsun?
Hiçbir şey istemiyorum. Bana verdiklerin bana fazlasıyla yeter. İhtiyacım olan tek şey yanımda olman Darmeş. Benim mutlu olmam sadece buna bağlı. Bana bir söz ver Darmeş. Ne olursa olsun hep yanımda olacaksın. Bana söz ver Darmeş. Şimdi olduğu gibi hep, hep yanımda ol, tamam mı? Söz ver bana.
<laughs> Tamam Vaşali. Vaşali, sana söz veriyorum. Seni asla bırakmayacağım. Asla.
İşte bak bu günü hiç kimse hatırlamıyor. Neden hatırlasınlar? Bu evde Savita'ya değer veren var mı? O yaşasa da ölse de kimsenin umrunda değil. Bugün benim doğum günüm. Kimsenin kutlamaya vakti yok. Öyle olsun. Manav'ın buradayken sabahın erken saatlerinde kutlardı. Bana tatlı yedirir. Sonra da doğum günümü hatırlatırdı. Neyse. Demek geldin. Neredeydin?
Ben aslında...
Arkanda ne saklıyorsun bakayım?
Hayır, yok bir şey yok.
Göster.
Yok, hayır.
Nedir o?
Bunu nereden çıkardın?
Yalan söylemeyi beceremiyorsun.
Öyle mi?
Onu görmedin mi? Sanıyorsun. Gözüm yok mu benim? Heh? Var mı?
Evet.
Nedir o?
Bir şey değil, inan bana.
Göstersene.
Ama...
Elinde dünyanın en büyük hazinesini mi saklıyorsun? Göster şunu.
Hayır, olmaz.
Benimle oyun oynama, ver şunu, ver.
Hey, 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 hey.
Pasta. Utan biraz, olur mu? Yoksa pastayı tek başına mı yiyecektin? Bana hayatım boyunca hiçbir şey vermedin. Hiç olmazsa şu pastadan verseydin.
Mutlu yıllar dilerim Savita.
Hatırladın demek.
Sana sürpriz yapmak istedim ama neyse. Böyle oldu. Doğum gününü nasıl unutabilirim ki? Çünkü bu tarihin en karanlık günlerinden biri. Evet, ben de şimdi onu kutluyorum. Bu dünyaya gelmen gerçekten büyük bir hata olmuş. Benim yaptığım hata ise tutup seninle evlenmekti. Ve şimdi bu iki yanlışı birlikte kutluyorum. Evet, bugünü asla unutamam Savita.
Manav'ı özlüyor musun?
Onu neden özleyecekmişim ki? İnsan en çok sevdiklerini özlermiş, değil mi? Onu sevmediğime göre neden özleyeyim ki?
Savita, Manav gelecek. Mutlaka gelecek. O senin doğum gününü asla unutmaz.
Gelse de içeri girmesine izin vermeyeceğim.
Yasir abi beni ilk kez erken aradı ve ben geç kaldım. Bana çok kızacak.
Manav neden dün söylemedin? Seni erken uyandırırdım.
Archana sabah 5.30'da uyandım.
Sonra?
Sonra mı? Önümde uyuyordun. O kadar güzel uyuyordun ki durmadan seni seyrettim ben de. Sonra da geç kaldım.
Dur biraz. Çayını iç. Sonra da azar yersin.
Archana, doğrusunu istersen ben azar işiteceğimi biliyordum. Ama seni öyle uyurken seyretme fırsatını da kaçıramazdım.
Manav, böyle tatlı sözleri nereden öğrendin bakalım?
Kendim uydurdum.
Nasıl?
Şaka yaptım. Tut şunu, ben gidiyorum.
Ama
Archana, şimdi aklıma geldi. Onu bana ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.